SA hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Bildiğiniz gibi Brawl Stars bayağı gelişti ben videosunu çekmeyeli. Yeni karakterleri falan deneyeceğim, göstereceğim size. Brawl Pass geldi. Görevler. Kalan 3 tane kutumuz varmış. Bunları tamamlayacağım. Yeni kostüm Barbar Kral Bull var. Onu hemen alalım. Yeni kostüm. Aldık. Burada bir tane beleş kutumuz var. Hayır. Başka da bir şeyimiz yok. Yeni karakterler geldi. Onları şimdi deneyeyim. Emz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Jackie geldi. Şöyle göstereyim. Jackie diye bir karakter. İnşallah bize de çıkar. Böyle güzel oluyor. Güzel bir karakter. Benim asıl hesabımda var. Bu yan hesabım. Yani video çektiğim hesabım. Hadi. Ben yüklenince tekrar şey yapacağım. Yani Jackie böyle bir karakter, pek de bir şey değil. Başka Pem'e model geldi. Yani Pem değişti gördüğünüz gibi. Başka geldi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hepsini tek tek test etmeyeceğim. Sprout geldi. Ya Sandy vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aa, bir de Mr. P geldi. Ve Gale bu en iyisi. Ve bunu bedavaya alabiliyoruz. Brawl Pass alırsak. Benim şu anda 16 şeyim var. Tamam. Şimdi görevler var. İlk önce bir görevleri tamamlayalım. 12 düşman yok et Devil ile. Dur bir saniye. Bull'la varsa hemen Bull'la yapalım. Bull'la yok. Okey. Devil, Devil. Devil'ı aldık. Peki başka nerede şey yapacağımızı söylemiyor. Ben o zaman elmas kapmacada yapayım Devil'ı. Asıl hesabımda 8000 kupayım, burada 600. Yani çok kolay olacak diye düşünüyorum. Ezan okunuyor. Tamam. Ya internetim kasıyor. Siz de görüyorsunuz da niye bu kasıyor? Sıkıntı var. İnternet çekti mi? Ya, okey. Şöyle biz ortaya kaçalım. Yani gidelim.
Tamam. Ya ama niye? Niye internetim kasar ki? Yani ne gerek var? Niye? Ben neredeyim lan? Nerede olduğumu bilmiyorum şu anda bu arada. Onu söyleyeyim. Abi. Niye internetim bu kadar kasıyor? Bir dakika. Tamam, biz yeniyoruz şu anda. Sıkıntı yok. Ben niye böyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum. Neyse, umurumda değil. O tamam. Kazandık. Güzel. Zaten kazanmayı bekliyordum. 8 kupa yükseldik. Güzel. 3 rütbe. 4 kişi öldürmüşüm. Çok iyi. 18.000 hasar da vermişim. Hadi tekrar oynayalım. Yanlış bilmiyorsam 1000 kupaya kadar karşımıza hep botlar geliyormuş. Ve bu da birazcık üzüyor bizi. Lan takımdaki herkesin interneti kasar. Abi bu ne? Abi niye bu kadar internetim kasıyor benim? Oysa internetin güzel çektiği bir yerdeyim ben. Lan bir kişiyi öldüreyim bari. Lan! Ne oluyor? Abi. İyi de internetin güzelce çektiği bir yerdeyim oysa ki. Niye? Ne gerek var? Yani internetin çekmemesine lazım. Ben alayım. Güzel. Şimdi ben şu Rosa'ya tik oldum. Sinir oldum yani. Seni bir güzel öldü benim karşım. Sorry. Hı. Senin için de geliyorum Poco. İnternetim kasıyor. Niye bu kadar çok kasıyor? Ya abi. Niye? Niye ben? Niye sen? Niye biz? İyi de abi benim öldürmem gerekmiyor mu bunları ya? Gidiyorlar kilimi çalıyorlar. İyi, yıldız oyuncum yine. Kaç kişi öldürmüşüm acaba? 2 kişi, çok iyi.
Bu arada kulübümüze beklerim sizi de. Açılırsa göstereceğim. Buraya pası biliyorum. Açmayacağım. Kalan kutular 3 tane. Açacağım da şimdi değil yani. Karakter çıkmasını istiyorum. O zaman şimdi 4, 2, 3. Okey. 2. Şimdi 3 tamam. Şimdi şöyle bir kez daha girelim. Çünkü karakter çıkacağına eminim şimdi. Öyle bir şey yaptım ki. Abi niye? Niye internet çekmez ki? Hani bir zorunluluğu yok internetin çekmemesine karşı. Ben yine bağlanınca açarım. Evet, açtığımda böyleydi. Savaş başlamış yani. Savaştaymışız. Cidden şey aç. Yani oyuna girdiğimde buradaydı. O anda da açtım. Abi iyi de internetin güzelce çektiği bir yerdeyim ben. Lan öyle. Tamam, kazandık. Direkt hızlıca kazandık. Ta niye? O 4 kişi öldürmüş bot. Ay ben niye buna bastım ki? Hadi. Başlasın artık. Video kaç dakika olmuş? Oha ne abi? Daha 4 maç falan attık. Bu video 12 dakika sürer bence en fazla. Çünkü yeni karakter geleceğim. Sorry. Benim seni öldürmem lazımdı diyemedim. Benim öldürmem lazımdı. Yuh. Yuh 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 yuh. Ya ben niye öldüremiyorum hiçbir şey? Hiç kimse hiçbir şey ne ya? Ve internetim niye bu kadar kasıyor? Lan bir salın, ben de bir kişi öldüreyim. Ben de birisini öldüreyim, bir salın ya. Bir salın, ben de birisini öldüreyim ya. Allah Allah. Bir salın, ben de bir kişi öldüreyim. Oh şükür. Lan. Abi. Güzel.
Ben öldüremedim. Niye? Bilmiyorum. Neyse, kazandık en azından. Ben öldüreyim. Tamam. Şimdi görevim olduysa karakter çıkacak. Yani Devil'da 14 kişi öldürmüş. Ha, 12'ymiş. Evet, tamam. Şimdi yeni karakter çıkmasına hazır olun arkadaşlar. Ve başlıyor. Oo. Tamam. Şimdi ilk önce kalan kutulardan başlayalım. Ben karakter çıkacağına inanıyorum. Büyük kutuyu açtım. İnşallah aksesuar çıkmaz. Bu arada aksesuarlar geldi. Oyuna söylemedim. Neden ben de bilmiyorum. Hadi be. Nasıl çıkmadı abi? Hiçbir şey. Hadi. Abi yuh ama. Bunda bile mi? Bunda bile mi şey olmaz? Heh. Geldi. Evet, son çıkmadı galiba. Oha ya. Nasıl çıkmaz? Oha. Yuh. Abi nasıl çıkmadı? Kulübümüze de beklerim. Şu benim hesabım. Madlight. O benim hesabım. Yani söyleyeyim dedim. Benim kardeşim var. Öz kardeşim. Kendisi yaptı. Ben hiçbir şey ellemedim. 7000, ay 7000 nereden çıktı? 758 kupa. Nasıl yaptı ben de hiç bilmiyorum. Oynaya oynaya. Ben hiçbir şekilde ellemedim. Bakalım. Başka ne görevlerimiz var? 3 maç kazan tek hesaplaşma modunda. Ha dur bir saniye, bir saniye. Şimdi şu yarım kalmışken devam edelim. Hangi karakterlerle görevimiz var bakalım. Jessie ile başlayalım. Tamam, şu görevler de bitsin. Kapatacağım videoyu. Ama nasıl karakter çıkmadı? Ben ona inanamadım. İnanamadım diyemiyorum. Nedense. Yani karakter çıkması lazımdı. Benim kendi hesabımda bu kadar şey açınca karakter çıkıyordu. Ya kardeşim niye bu kadar az çekiyor internet? Az çekmesinden de değil yani. Güzel çekiyor aslında. Bunun için üzgünüm.
Ama bu nedir ya? Abi niye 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 niye? Niye? Nedenini söyle. Ya <laughs> niye öldü? Şunu şöyle atalım. Hello, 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 hello. No, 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 no. No, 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 no. Ah, şükür, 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 şükür. Tamam. Hayır. Şimdi al kaç, al kaç. Vur kaç taktiği hadi. Vur kaç taktiği hadi. Hadi, hadi, hadi. Attım. Oha. Oha. <laughs> Ne oldu orada ya? Böyle bayağı çekişmeli olacak bu iş. Okey, okey. Kazandık. 92 canlı. Çok iyi. Bir maç kazanmışız. Kajan. <laughs> Bir maç kazanmışız. Neyse daha uzatmayacağım. Kulübünüzde beklerim. Onu söyleyeyim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani unutmayın demeden önce şunu söyleyeyim. FNAF ve Undertale videoları atacaktım bildiğiniz gibi. Ama hala yorumlar eşit. 3'e 3. Yani yeni bir yorum gelirse o an videoyu açacağım, yeni videoyu. Oha! <laughs> 666. Dur bir saniye, ben bunu SS alacağım. Bir dakika, alamadım. 666. <laughs> Evet. Yani yeni bir yorum gelirse videoyu atmaya başlayacağım, çekmeye. Şimdilik kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu zorunlu değildir, istediğiniz gibi. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.